Cointral 10 Şubat günlük kripto para bültenini sunar. Bitcoin'in sert yükselişinin ardından kısa süreli geri çekilmelerle şu anda 46 bin dolar civarında dengelendiği görülmektedir. Fiyat için mevcut bölgede henüz net bir destek direnç seviyesi oluşmamıştır. Bu nedenle Bitcoin'in tepki seviyeleri henüz belirsizdir. Bitcoin'in görünümü halen pozitif yöndedir. Henüz yükselişin bittiğine dair bir işaret görülmedi. Son zamanlardaki Bitcoin satışlarına bakıldığında genellikle madencilerin satış gerçekleştirdiği gözlemlenmektedir. Madencilerin kar alma süreçleri sebebiyle mevcut fiyat hareketlerinin gerçekleştiği söylenebilir. Şu anda Bitcoin'in net seviyelere sahip olmaması sebebiyle yüksek oynaklığa hem yukarı hem aşağı yönlü hareketler için dikkat edilmelidir. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Ethereum 1670 dolar 1750 dolar aralığında kısa bir süre dengelendikten sonra bu aralığın da üzerine çıkarak yeni bir rekor kırdı. Ethereum'un 1750 dolar üzerine çıkarken düşük hacme sahip olduğu görülmektedir. Ancak daha öncesinde 1670 dolar direncini geçerken gerçekleşen yüksek hacim mumuna bakıldığında mevcut yükselişi desteklediği söylenebilir. Bu nedenle Ethereum'un şu anki yükselişinin sağlıklı ve sürdürülebilir olması beklenebilir. Mevcut yükseliş ise Bitcoin'in yatay hareketi sonrasında tetiklendi. Bitcoin'in yukarı yönlü hareketine devam etmesi halinde Ethereum'un aynı şekilde yükselmemesi ve daha sakin kalması mümkündür. Bitcoin'in aşağı yönlü hareketlerinde ise Ethereum 1750 doların altına doğru inebilir. Özellikle 1670 dolar üzerinde kalması önemlidir. Aksi durumda düşüş sertleşebilir. Ripple kısa bir geri çekilmenin ardından 0.463 dolar desteğinin üzerinde kalmayı başardı. Bu düşüşle birlikte aynı zamanda fiyatın bir destek testi gerçekleştirdiği de söylenebilir. Ripple'ın 0.463 dolar desteğini koruması yükseliş trendine başlaması için önemlidir. Mavi renkle gösterilen bu seviye Ripple için güçlü bir destek olacaktır. Bitcoin'in yatay seyriyle tekrar yükselişe geçen altcoin'ler gibi Ripple da bu trendi takip ederek şu anda 0.488 dolar üzerine çıkmaya çalışmaktadır. Ripple'ın genel ivmesinin sağlıklı göründüğü söylenebilir. Bu nedenle piyasadaki pozitif hava devam ettiği sürece Ripple'ın da buna ayak uydurarak yükselmesi sürpriz olmayacaktır. Ancak yine de Ripple'la ilgili dava süreci sebebiyle haberler yakından takip edilmeli ve manipülasyonlara dikkat edilmelidir. Dogecoin 0.780 dolar 0.850 dolar aralığında tutunamadı. Düşüşe geçen fiyatın özellikle 0.780 dolar altındaki geniş boşluk sebebiyle sert bir düşüş gerçekleştirdiği söylenebilir. Ancak altcoin'lerin genel yükselişiyle beraber Dogecoin'in de 0.625 dolar desteğinden gerçekleştirdiği yükseliş fiyatın tekrar 0.780 dolar civarına ulaşmasını sağladı. Buna rağmen mevcut yükseliş direnç testi olarak değerlendirilebilir. Fiyatın 0.780 dolar üzerinde tekrar çıkmadan yeni bir yükseliş dalgasına başladığını söylemek mümkün değildir.
Bitcoin'in tekrar yukarı yönlü sert hareketlerinde altcoin'leri baskılaması muhtemeldir. Bu nedenle Dogecoin'de 0.625 dolar civarına geri dönmesi beklenebilir. Bitcoin'in aşağı yönlü hareketlerinde ise tüm piyasanın doğrudan düşmesi beklenir. Dolayısıyla 0.780 dolar seviyesi geçilmediği sürece Dogecoin'in 0.625 dolar üzerinde dengelenme ihtimali daha yüksektir. Günün önemli gelişmeleri. Japon Finans Bakanı 12 Şubat'ta gerçekleşecek G7 toplantısında CBDC konusunda tartışılacağını açıkladı. CME, Ether Futures ürününün ilk gününde 388 kontrat işlemi gerçekleştirdi. Bir başka deyişle 33 milyon dolarlık Ethereum işlemi yapıldı. Hindistan'ın maliye ve kurumsal ilişkilerden sorumlu Devlet Bakanı Anurag Thakur, hükümetin yanında kripto para birimleri için bir yasa tasarısı sunacağını söyledi. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Cointral 10 Şubat günlük kripto para bültenini sundu.